Eyüp Temur, Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısıyım. 36. Ahilik Haftası, 59. Esnaf Bayramı için Kırşehir'imize hoş geldiniz. Tarih şehri, kültür şehri, eğitim, termal şehri, ozanlar ve erenler diyarı, Şirin Selçuklu şehrimize hoş geldiniz. Az önce Ahi Evran'ın mezarını gezdiniz, dua ettiniz. Ama ne olduğu konusunda da bir bilgi edinmeniz gerekiyor. Madem ki buraya Genç Ahiler Projesi kapsamında geldiniz. Ahi Evran şu, 800 yıl önce Avrupa Orta Çağ yaşarken bizim insanımız Ahi Evran esnaf teşkilatını kurmuş. İsmi de Ahiyanı Rum. Yani o zamanki yaşayan 32 tane esnaf var. Şu karşı beyaz şeyden gördüğünüz işte demirci, hasırcı, kalaycı, nalbant, marangoz gibi 32 esnafın başı olmuş. Burayı da biz cumartesi günü Ahilik Müzesi olarak açacağız. İnşallah burada olursanız cumartesi günü saat 4.30'da burada müzenin açılışı var. Ahi Evran bu esnafı eğitmiş. Geceleri o gezmiş olduğunuz yer, orası cami değil, ahilik zaviyesi. Orada Sühreverdi'nin fütüvetname tasavvuf dersi görülmüş. Gündüzleri de esnafı eğitmiş. Esnaf aldatıcı ise pabucunu dama atmış ve pabucu dama atma işi oradan geliyor ve o kimseyi esnaflıktan men etmiş. Ahilerlikte gözün, dilin ve belin <clears throat> günaha karşı kapalı olması lazım. Sofranın, kapının ve elin açık, yani cömert olmak lazım. Ahilikte akıl, ahlak, bilim ve çalışma çok önemli. Onun için Ahi Evran der ki, hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir, akıl, ahlakla çalışıp bizi geçen bizdendir der. Yani şöyle, tembel tembel oturma yok. O zamanki yıllarda Türkler yerleşik hayata geçince esnaflık ve ticaret ve zanaat Rum ve Ermenilerin elinde olduğu için de Ahi Evran da bütün Türkmenleri eğitmiş, donatmış ve onları esnaf haline getirmiş. Ahilikte bir de çırak kalfa olurken, kalfa usta olurken şet kuşatma törenleri var. Yani bir kalfa, diyelim ki marangoz kalfası bir usta olmak istiyor. Bir mamul imal ediyor. Yiğitbaşı Kethüda, Ahi şeyhleri onu beğenirlerse şet kuşanıyor, usta oluyor. Usta olduğu zaman da dışarıya atılmıyor. Orta sandık var. Orta sandıktan borç para alıyor, dükkanını açıyor, faize girmeden onu ödüyor ve esnaf oluyor.
Çok enteresandır. Ahi çırağın yanında iki tane yol arkadaşı var. Yol atası var. Yani çırağın yanında iki tane onun kalfa atası var. Onun her şeyinden sorumlu. Otokontrol dediğimiz olay var ya. Yani o çırağa hem manevi değerleri hem meslek değerlerini veriyor. Hatası varsa onu düzeltiyor. Bu sistemi Almanlar almışlar. Şu anda meslek edindirme kurumlarında ahiliğin bu teşkilatını Almanlar kullanıyorlar. Kooperatif konusunu da Fransızlar kullanıyor. Yani ahi esnafı mamul alırken ve mamul satarken aldatılmasın diye borsalar kurulmuş. Bunu da işte Fransızlar kullanıyor. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar şu <clears throat> ahiliğe girmek için Müslüman olma şartı var. Bunun dışında sihirbazlar, ondan sonra büyücüler, kasaplar, bunlar ahiliğe giremezler. Çünkü bunlar hayvanlara zarar verdiği için. Yani çok enteresan. Ahi Evran'ın 20 tane eseri var, 8 tanesi elimizde. Şöylece toparlayayım arkadaşlarım. Ahilik günümüzdeki esnaf odasının, sanayi odasının, ticaret odasının, kooperatiflerin, sendikaların, vakıfların, toplam kalitenin, kamu denetçiliğinin yapmış olduğu bütün işleri ahi birlikleri yapmışlar. Selçuklu'yu ve Osmanlı'yı da cihan devleti haline getirmişler. Hanımı Fatma Bacı da biraz önce orada gördünüz. O da yetim ve öksüz kız çocuklarına önce zanaat öğretmiş, örgücülüğü, sonra onları işleri açmış, sonra onları evlendirmiş. Parayı nerede buluyor? Ahilik içinde 27 tane vakıf var. O girişte ahiliğin vakfiyesi var. Yani vakfiyeye ait dükkanların, bahçelerin, bağların gelirleriyle beraber onlar toplanıyor. Bu zaviyenin öğrenci gideri, öğretmen gideri, misafir gideri, iş yeri açma, garip ve kurabayı gözetme. Hatta enteresandır, leylekleri tedavi eden vakıflar var. Bir kız çocuğu kar yağmışsa ayağa kaymasın çeşmeye giderken diye kül alan vakıflar var. Yani sonuca bağlıyorum. Şu anki esnaf teşkilatının yapmış olduğu bütün işleri, yani odaların yapmış olduğu, TOP'un yapmış olduğu bütün işleri ahi birlikleri yapmışlar ve 8 tane Osmanlı padişahı da ahi şet kuşanmış. Şeyh Edebali hem Ahi Şeyhi bura doğumlu, hem de Osman Gazi'nin kayınpederi, hem de Osmanlı'nın kuruluşundaki bütün kanunnameleri ayarlamış, hem de Ahi Şeyhi. Yani günümüzde bu bir hafta boyunca bunu anacağız, kutlayacağız ve insanlara anlatacağız. Böyle bir teşkilat.